Bunu pinçe mi koyacağız?
Sen nereye koyarsan artık yani.
O zaman geç. Tamam. İşini doğru yapan adam memlekette az. Hani hep diyoruz ya bu memleketten bir bok olmaz. Ben demiyorum ya, bunlar diyor. <laughs> Hazır seçim programları da başlıyor Babalı TV'de. Patlatmasınlar beni. Türkiye'de bir şeylerin değişmesi için tek gereken şey eğitim demiştik değil mi? Ama bir insanın neye eğittiğini, nasıl eğittiğini iyi bilmen lazım. Yeteneğinin olduğu işi yapmıyor kimse memlekette. Buradan sıçıyoruz zaten. Bakkalsan kardeşim o işi iyi yapacaksın.
Bakkal mı? <laughs> Nasıl ya? Bakkal bir işi nasıl iyi yapar ki?
Yapar. Bu ülkede hiçbir meslek küçümsenemez. Bakkalda olabilirsin. Adama telefon açıyoruz, diyoruz ki kardeşim bize kola, bilmem ne sigarası falan filan. Bir geliyor abi şekersiz kola, X sigarası söylüyorsun, Y sigarasını göndermiş. Yaptığı tek şey ne biliyor musun? Kasanın orada oturuyor böyle telefon. Efendim bilmem ne şarküteri. Bekliyorsun, bir boşalsın bekliyorsun. Sonra siparişini veriyorsun. Bir açıyorsun poşeti, yanlış sipariş. Daha bakkal bakayım sana yanlış sipariş gönderiyor ki 10 dakika önce aldığı telefon bir de not aldığı kağıda rağmen. Sen şimdi bu ülkede birilerinin doğru iş yapmasını nasıl bekleyeceksin? 200 şeritli yol yapmışlar. Çok teşekkür ederiz bu arada, sanki deprem vergilerimizle yapmamışlar gibi biz yine teşekkür edelim de. Yol yapıyor 200 tane. Gişeler var değil mi? Bir tane gişe açık. Yine böyle kum saati gibi bütün arabalar yığılmış oraya. Bir şey de diyemezsin. Dersin. Burada diyemezsin. Diyemedim. Ben işimi doğru mu yaptım şimdi? Hayır. Beni de o zaman. Geç. Ateşim çıkmış. Ölüyorum koyayım. Buradan serum alıyorum. Yanımda doktor var. Doktor var, doktor. Doktora diyorum ki abi diyorum böyle falan filan. Berk cevap veriyor.
Yok abi normal. Bende de önce buralarda virüs ya.
Üst solunum yolu enfeksiyonu diyor bana. Teşhis koydu koyayım.
Üst solunum yolu.
Altta nerede solunum yolu var? Götünden soluyorsun dedikleri şey alt solunum yolu değil, onu bil de. 6 sene herif boku bokunu okudu yani. Bu arada doktor taktı buraya serumu. Gidiyor. Giderken dedi ki Oğuzhan Bey dedi eğer böyle karıncalanma olursa, böyle bir dedi çarpıntı başlarsa, böyle bir ayaklarınızı hissetmemeye başlarsanız, böyle bir gözleriniz kararırsa dedim ki doktor ne verdin bana koyayım sen? Lan bir serumun yan etkileri bu. Öldür beni koyayım o zaman. Doktor verdi zehir. Gitti. Kolumda serum. Benim rahatlamam gerekmiyor mu serumu aldığım zaman? Ben çocuklara diyorum ki ne olur diyorum bana bakın gözüm kararıyor galiba benim. Psikolojik olarak çarpıntı geçirdim ya. Çarpıntının ne olduğunu ben hayatımda hiç görmedim. Hayatımda ilk defa çarpıntı yaşadım. Doktor Psikolojik bir şey demek ya.
çarpıntı olabilir dediği için.
Ben öyle bir şey dedim mi? Demedim.
Berk dedi ki çarpıntı olmaz abi dedi. Berk'e güvendik zaten. Sonra öyle devam ettik hayatımıza. Biz paraya tapmıyoruz arkadaşlar. Para bizim başarı ölçütümüz olamaz ulan. Para birilerinin başarı ölçütü olsaydı bugün televizyonda yıllarca trilyonlar kazanmış adamlar hala sizin gözünüze girebilmek için taklatmaya çalışırlar mı? Hayır. Onların değer haznesindeki yani bankasındaki birikim, alkış, başarı. Siz de kendi hayatınıza böyle bakın. Kartal'daki binayı yapan adam ne yapıyor? Paradan. Buraya diyor deniz kumu koyalım. 50 bin lira kâr ederiz diyor. Ediyor da anası soksun şimdi o 50 bin lirayı çocuğu. Yarın bir gün eğitimi de aşarız. Kesin. Bu sefer de kime ne eğitim verdiğin önemli hale gelir. Para değil abi, para değil ölçüt. Benim milyonlarca doları olan tanıdıklarım var Instagram'da, takip ediyorum maalesef. Engelliler günü kutlu olsun diye post paylaşabiliyor. Milyonlarca doları var bu adamın. Yemin ediyorum siz ondan daha zenginsiniz. Öyle bir postu yazan adamın milyar doları olsa ne olur? Artık sizi kandırmalarına izin vermeyin ya. Bitireyim bu partı ben. Sıkıldım zira. Geç.
Çok sevdiğim bir kapanış vardır. Severim. Pinç bitti. İster dislike'a basın, ister like'a, ister abone olun, ister olmayın. Şu hayatta 3 şeyi çok severim sevgili izleyiciler. Ve siz